Ankara'da yapılacak olan yarışlar için idman pisti programıyla sizlerle birlikteyiz. Görüntüye ilk olarak 1 numaralı Hardin isimli safkan geliyor. Onur Yılmaz'la çalıştı 20 Ekim tarihinde 855.6, 428.2'lik bir iş yaptı. 1 numaralı Hardin. 2 numaralı Altın Üzüm görüntüde Özgür Polat'la 20 Ekim'de 857.6, 427.7'lik bir iş yaptı. 3 numaralı Al Zenginoğlu ekranda Aziz Akdemir'le 20 Ekim'de çalıştı safkan 641.7 oldu, 427.4. 4 numaralı Kılınç Bey İsmail Demir'le 20 Ekim'de 642.4, 428'lik bir galop yaptı Doru Safkan. 5 numaralı Sultan Beşir Devran Kiple çalıştı 20 Ekim'de 856.5, 400'ü ise 27.8'lik bir iş gerçekleştirdi Sultan Beşir. 6 numarada Yel Sesi ekranda. Yel Sesi dıştaki safkan, içte ise Çabuk vardı. Aykut Kılıç da 20 Ekim'de 857.3, 428.6'lık iş yaptı. 7 numarada Uçan Adam İsmail Yıldırım'la 20 Ekim'de 641, 426.6'lık bir galop yaptı Uçan Adam. 8 numarada Kuzey Efe Musa Tuzcu idaresinde 20 Ekim'de 426.8'lik bir sprint yaptı. 1 numarada Arya Sansa Muhittin Korkmaz'la 20 Ekim'de 852, 426.5'luk bir çalışma yaptı Arya Sansa. 2 numarada Didem Yıldızı Necdet Tuncer idaresinde 15 Ekim tarihinde 1000'ini 1.06, 400'ü ise 26'lık bir galop sergiledi.
3 numarada Kelpie görüntüde, içteki safkan, dışta ise Fort Knox vardı. Erhan Demir'le 20 Ekim'de 850.4, 424.6'lık bir iş yaptı. 3 numarada Kelpie, içteki safkan. 4 numarada Moonlight Fairy Cengiz Aydoğan'la 20 Ekim'de iç pistte 639.2, 425.2'lik iş yaptı. 5 numarada My Linus görüntüye gelen safkan. My Linus dıştaki isim, içte ise Sufle vardı. Uğur Demir'le çalıştı. 20 Ekim'de 427.7'lik bir sprint yaptı dıştaki safkan. 6 numarada Pepper Queen Resul Keskin idaresinde 18 Ekim'de çalıştı. 851.2, 424.8 oldu. 7 numarada Rocket Science görüntüye gelen safkan içteki isimdi. Bu safkan Metehan Kılıç da 18 Ekim'de 850.4, 425.4'lük bir iş yaptı. Arkada kalan safkandı. 8 numarada Touch of Color görüntüye geliyor. Ramazan Bayram'la 20 Ekim'de 425.7'lik bir sprint yaptı bu safkan. 1 numarada Gülallar görüntüde Aziz Akdemir'le 20 Ekim'de çalıştı. 857.2 oldu. 400 ise 30.6. 2 numarada Gözde Sultan Onur Bolat idaresinde 20 Ekim tarihinde 800'ü 56.8, 400'ü 28.2'lik bir iş yaptı. 5 numarada Tek Çarem Serhat Kansu ile 18 Ekim'de 1000'ini 1.12.4, 429'luk bir galop yaptı. 7 numarada Safiş iç pistteydi Devran Kiple 20 Ekim'de 800'ü 1.01, 400'ü ise 30'luk bir galop yaptı Safiş. 8 numarada Sufle ile devam ediyoruz. Sufle içteki safkandı. Dışında ise My Linus vardı. Cengiz Aydoğan'la 20 Ekim'de 641.3, 427.2'lik iş yaptı. 1 numarada Fahrenheit görüntüde Suphi Gümüş'le 20 Ekim tarihinde 645.4, 429.6'lık galop yaptı Kır Safkan.
2 numarada Megastar İsmail Demir'le 20 Ekim'de 641.9 426'lık bir iş sergiledi Megastar. 3 numarada Ertemiz Emre Nalbant'la çalıştı. 20 Ekim'de 643.7 oldu. 427.5'tu bu safkanın. 4 numarada Ali Bey görüntüde Uğur Kulak'la 20 Ekim'de 642.6 427.5'luk iş yaptı. 5 numarada Beyaz Adam Halil Köse İdaresi'nde 21 Ekim tarihinde 427.9'luk bir sprint yaptı. 6 numarada Özbatu Cengiz Aydoğan'la 20 Ekim'de 800'ü 56.2, 400'ü ise 27.7'lik bir iş yaptı Özbatu. 8 numarada Kara Eski iç pistte çalıştı Onur Fidan'la 20 Ekim'de 431'lik bir sprint yaptı Kır Safkan. 10 numarada Selda Hanım Cengiz Aydoğan'la 20 Ekim'de 857.5 428.5'luk bir iş yaptı. 11 numarada Kervantay Ramazan Bayram'la 17 Ekim'de 1200'ü 1.25.2, 1000'ini 1.10, 428'lik bir galop yaptı Kervantay. 3 numarada Kingman Go İzmir'de Tuncay Altunkılıç'la 20 Ekim'de 635.5 423'lük bir iş yaptı. Kingman Go bu yapmış olduğu işiyle ekranda. 4 numarada Maratoncu'da Bursa'da çalıştı Fırat Artış'ta 20 Ekim'de 849 424'lük bir iş sergiledi Maratoncu. 5 numarada Regardless görüntüye geliyor. Regardless dıştaki safkan, içinde ise Lakers vardı. Onur Bolat'la 17 Ekim'de 1000'ini 1.03.2 424'lük bir iş yaptı Regardless. 6 numarada Sumelhan Uğur Demir'le 20 Ekim'de 637.3 424.6'lık iş yaptı.
8 numarada Agent Final görüntüye geliyor. Bursa'da çalıştı safkan Gökhan Coşkun'la 14 Ekim'de 1200'ü 1.16.5, 1000'ini 1.03 400'ü 24.3'lük iş yaptı. 9 numarada Hamaset Orhan Akgönül'le 20 Ekim'de 637.4 400'ü 23.8'lik bir iş yaptı. 10 numarada King Ferrier Emre Nalbant'la 16 Ekim'de 1200'ü 1.16.2, 1000'ini 1.03.7 400'ü 25.2'lik iş yaptı. 1 numarada Altın Sima Seyit Kan idaresinde 20 Ekim'de 851.7 400'ü 25.7'lik bir çalışma yaptı Altın Sima. 2 numarada Boatman görüntüde Serhat Kansu'yla 18 Ekim tarihinde 1000'ini 1.04.2 427'lik bir galop yaptı Kırsafkan. 4 numarada Repairman görüntüde öndeki safkan, arkada kalansa Ultra Shooter'dı. Mennan Bal'la 20 Ekim'de 1000'ini 1.03 424.7'lik iş yaptı. 5 numarada Tur Demirkır Halil İbrahim Akkaya idaresinde 20 Ekim'de 640.5 400'ü 26.8'lik bir iş yaptı. 6 numarada General Briella görüntüde İsmail Demir'le 20 Ekim'de 640.3 426'lık bir galop yaptı Doru Safkan. 1 numarada Zolo Mum görüntüde Esat Demirkıran'la 20 Ekim'de 850.7 400'ü ise 25'lik bir galop yaptı Zolo Mum. 2 numarada Black Line ekranda Orhan Akgönül'le iç pistte 20 Ekim'de 639.4 400'ü ise 26.4'lük bir iş yaptı. 3 numarada Kübra Hanım Resul Keskin'le 20 Ekim'de 849 400'ü ise 24'lük bir galop yaptı Kübra Hanım.
4 numarada Ultra Shooter görüntüde, arkadaki safkan, önde ise Repairman vardı. Mert Mendirme ile 20 Ekim'de 1000'ini 1.03.7, 400'ü 25.4'lük iş yaptı. 5 numarada Seriday Özgür Polat'la 17 Ekim'de 800'ü 49.8, 400'ü ise 24.2'lik bir iş yaptı. 1 numarada Luminescence ekranda, içteki safkan, dışında ise Thunder Woman vardı. Servet Ceylan'la 20 Ekim'de 851 424'lük bir iş yaptı Luminescence. 4 numarada Atıcı Bey Onur Fidan'la 20 Ekim'de 639.4, 400'ü 25.5'luk galop yaptı. 5 numarada La Brezza Emre Nalbant idaresinde 20 Ekim'de 853.3, 425'lik bir iş yaptı. 6 numarada Cambaz Özgür Polat idaresinde 20 Ekim tarihinde 637.8, 425'lik bir iş sergiledi Cambaz bu yaptığı işiyle ekranda. 7 numarada Navona Onur Bolat'la 20 Ekim'de 425.5'luk sprint yaptı Kırsafkan Navona. 8 numarada Hanife Sultan Halil İbrahim Akçay'la 20 Ekim'de 424.5'luk sprintini iç pistte gerçekleştirdi. 1 numarada NRS ekranda İsmail Yıldırım vardı üzerinde 19 Ekim'de 850 424'lük bir galop yaptı bu safkan. 2 numarada Maçeri ekranda İbrahim Temel'le 18 Ekim tarihinde 850 424'lük galop yaptı. 3 numarada Moon Effect Uğur Demir idaresinde 20 Ekim'de 636.7 424'lük bir galop yaptı. 4 numarada Nermin'im görüntüde Onur Yılmaz'la çalıştı. 19 Ekim'de 851.4 425'lik bir galop yaptı Nermin'im.
5 numarada Prenses Mizan görüntüye gelen safkan dıştaki isimdi. İçte ise Macao vardı. Halil İbrahim Akkaya ile 16 Ekim'de 851 425'lik bir galop yaptı Prenses Mizan. 6 numarada Secret Song görüntüye geliyor. Bu safkan dıştaki isimdi. Metehan Kılıç'la 16 Ekim'de 1000'ini 1.07.6 426.8'lik iş yaptı. 7 numarada Şegra Supi Gümüş'le 20 Ekim'de 854.7 426'lık galop yaptı. İç pistteydi bu safkan. Tender Woman dıştaki safkandı. İçte ise Luminescence vardı. Esat Demirkıran'la 20 Ekim'de 637.8 400'ü 24'lük bir iş çıkardı. 9 numarada Unstoppable Force görüntüde Abdullah Baykal'la 17 Ekim'de çalıştı bu safkan. 1000'ini 1.03 400'ü ise 25.3'lük bir galop sergiledi bu tay. Evet, böylece İdman Pisti programının da sonuna gelmiş olduk. Tüm yarışseverlerimize bol şanslar, iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.